İmam Rabbani Hazretleri'nin tashihleri yani düzeltmeleri, tecditleri çok. Ee, biz burada sadece e, bahsimizde geçen konuya bakan yönlerini e, izah etmeye çalışıyoruz. Yoksa bu çok uzun bir ayrı bir şey olur yani. Şimdi bizim e, bahsettiğimiz e, sıfatlarla ilgili olarak ilim sıfatı, kem, e, kelam sıfatı, bir de fiili sıfatlardan yani tekvin sıfatından e, bahsettik. Tekvin sıfatı ile ilgili olarak da İmam Rabbani Hazretleri'nin e, şeyine bakalım şimdi, düzeltmelerine bakalım. Şimdi bu tekvin yani icat etme, yaratma ile ilgili yani fiili Allah-u Teala'nın e, fiiliyle ilgili insanlar e, tabaka tabaka olmuşlar. Bir tabaka Allah-u Teala'nın mahlukat üzerindeki e, izini, eserini hiç görmemişler. İşi tamamen tabiata vermişler. Tabiatperest olmuşlar, kafir olmuşlar ve Allah-u Teala'yı hepten inkar etmişler, ediyorlar. Bunlar tabiata ilahlaştırıyorlar. Allah-u Teala'ya hiçbir paye vermiyorlar. İşte Allah-u Teala'ya veren tesiri, icadı, fiili, yaratmayı Allah-u Teala'ya atfeden imanla birlikte müminler oluyor. Yani iman onu kazandırıyor. Zaten o olmasa zaten iman olmaz. İmanla birlikte tesir Allah-u Teala'ya veriliyor. Allah-u Teala'dan biliniyor. Ancak bu müminler de bu konuda derece derece. Avam müminlerin dereceleri başka, havasın dereceleri başka. Çünkü havas zikir ile Allah-u Teala'yı tefekkür ede ede eşya üzerinde Allah-u Teala'nın izlerini, eserlerini, emarelerini, Esma-i Hüsna'nın tecellilerini görmelerine bağlı olarak ve o e, görmelerinin Esma-i Hüsna'nın tecellilerini şiddetli algılamalar neticesinde Allah'ı bilmeleri, Allah'ı görmeleri şiddetleniyor ve değişik yüksek haddelere varıyor. Yani o zevatın beşerle olan ve beşeri görme şeyleri azalıyor, irtibatları azalıyor, hakkı görme, hakkı düşünme şeyleri çoğalıyor. Bununla birlikte bir takım evliya, evliya zatlar da bulundukları halleri itibariyle manevi sarhoşluklara düşmüşler. Ona sekir deniyor. Manevi hallere düşmüşler. Bazı aşk, cezbe hallerine düşmüşler. Bu hallerinde bu konuda Allah-u Teala'nın fiilini görme konusunda bazı vartalara düşmüşler. Öyle deniyor.
Mesela bazıları bu eşya üzerindeki Allahu Teala'nın tecellilerini o kadar çok görmüşler e, ve iki gruba ayrılmışlar bunlar, öyle izah edelim. İki gruba ayrılmışlar. Yani bu e, bu noktada vartıya düşenler de iki gruba ayrılmışlar. Bunlardan bir grubu eşya e, Allahu Teala'nın yani bu e, müşahedesiyle birlikte eşyayı yani mahlukatı tamamen yok saymışlar. E, kendi alemlerinde, tahayyüllerinde, kalplerinde, fikirlerinde yok etmişler. E, ondan başka bir şey yok demişler. Allah'tan başka bir şey yok demişler. Bazıları da e, bu eşya üzerindeki, kainattaki, mahlukattaki güzelliklerden de vazgeçememişler. Bu göklerde yıldızlar var, bu kadar işte ay var, bu kadar sanatlar var, burada çok cemaller var. Yani ondan da geçememişler. Fakat halleri icabı sarhoşları onlar da ne demişler? Her şeyi o demişler. Her şeyi Allah demişler. Bir kısmı Allah'tan başka hiçbir şey yok demiş. Mahlukatı yokluğa atmış. Bir kısmı da mahlukattan vazgeçememiş. Her şeyi Allah demiş, Allah'a katmış. Haşa. Tabi bunlar büyük zatlar, büyük evliyalar. Mesela Muhyiddin İbn Arabi gibi Hazretleri gibi e, büyük zatlar var, büyük evliyalar var. Yani bunlar öyle öyle basit bir evliyalar da değil yani. İşte burada gerek avam insanların, yani bizlerin de dahil, biz bir e, şeye bakarken, e, Allah-u Teala'nın bir şeyler icat etmesine bakarken Allah-u Teala'nın yaratması diyoruz, fiili diyoruz. Mesela bir e, bebeğin anne karnındaki icadına baktığımız zaman, her bir şeye baktığımız zaman Allah-u Teala'nın yaratmasını görüyoruz. Allah-u Teala'nın yarattığını söylüyoruz, ifade ediyoruz. İşte burada bakın e, İmam Rabbani Kuddise Sirruhu Hazretleri ne yaptı? E, çok güzel bir e, kemalatlı bir ilimle e, meseleyi vuzuha kavuşturdu. Burada bir şeyden daha bahsedelim ki iki şeyin ortası ortaya çıksın. Burada bir de muattıla fırkası var. Bu muattıla atıl yani. Yani atıl, atıl kalan, emekli manasında. Bunların da sapık fikirleri, itikatları nedir? Allah-u Teala kainatı yarattı ama kenara ayrıldı, kenara çekildi, daha bir şeye karışmıyor. Böyle basit şeylere tenezzül etmiyor. Her şey onun e, kurduğu düzende işte otomatik oluyor gibi. Allah-u Teala'ya atıllığa e, şey yapan bir şeyler var. Bu da bir sapık fırkadır. Böyle de bir bakış var.
E, tabii e, ehl-i sünnetin itikadı nedir? Bizim itikadımız nedir? Yaratılan her şeyi, olan her şeyi Allah-u Teala yaratıyor. Bizim fiillerimizi de zaten Allah-u Teala yaratıyor. Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerime var. Sizi de yaptıklarınızı da ben yaratırım, yaratıyorum buyuruyor Allah-u Teala. Ve her iş de o anda yaratılıyor. Yani elimizi uzatırken o anda o yaratılıyor. Ee, bütün işler o anda Allah tarafından bizim irademiz, bizim kesbimizle olan şeyler de biz kesbediyoruz. Biz meylediyoruz, irademizi tevcih ediyoruz ama Allah yaratıyor. Hayrı da şerri de yaratan Allah'tır. Şimdi e, burada geleceğimiz nokta biz önceki şeyimizde izah ettiğimiz e, İmam Rabbani Hazretleri ne diyor? Yani biz özetle e, bu işe Allah-u Teala'nın fiili olarak bakıyoruz. Bakıyorduk, bak, bakıyoruz. Allah-u Teala'nın fiili, fiili diyoruz. İmam Rabbani Hazretleri ne diyor? Hayır diyor. Bu bizim gördüğümüz Allah-u Teala'nın fiilinin eserleri, zilleri. Allah-u Teala'nın fiili bu alemde gözükmez. Allah-u Teala'nın zatı da, sıfatları da, fiilleri de bu alemde gözükmez diyor. Bizim gördüklerimiz onun eseri, onun zilli, perdesi, e, gölgesi diyelim. Yani zil, gölge, onu da izah ettik. E, yani o zaman İmam Rabbani Hazretleri bu kadar ifrat ve tefrit e, e, fikirleri arasında ne yapmış? En kamil ilimle en kamil izahatı yapmış, en doğrusunu beyan eylemiş. Buradaki bir hususu da e, hatırlatmak lazım ki özellikle bu fiili konusundaki bu e, izahatı e, birçok yerde bu şekilde e, görmüyoruz, görmeyiz. Bunu tartışma konusu yapmamak lazım. Bir de kafa karışıklığına şey vermemek lazım. Çünkü e, bu mevzu e, yani birçok yerde biz böyle Allah-u Teala'nın e, fiilinin e, gölgesiyle oluyor, eseri olarak ortaya çıkıyor şeklinde ifadelerle karşılaşmıyoruz. Karşılaşmayız. Ne diye karşılaşırız? Allah-u Teala yaratıyor, Allah-u Teala'nın fiili diye karşılaşıyoruz, karşılaşacağız. O zaman burada e, yani biz biz de o şekilde söylesek, o şekilde dinlesek, o şekilde kabul etsek bunda çok bir sıkıntı yok. Çünkü e, bu e, öbür e, yani kişiyi Ehli küfür yapacak, hatta ehli bidat yapacak da bir durumda değil yani bu bizim açımızdan. Çünkü biz bunun, bunu konuştuğ, konuşurken bu Allah-u Teala'nın e, yarattığını, fiili olduğunu e, yani şey yaparken e, burada bir e, o manada bir e, sıkıntı söz konusu değil. Ancak e, çoğunlukla da bu şekilde biz karşılaşacağız, karşılaşıyoruz. Burada biraz kastedilen şeyin e, kastedilen şey biraz farklılaşmış oluyor. Yani genel umum Allah-u Teala'nın eserlerini görmeye yaratması ve fiili diyor. İmam Rabbani Hazretleri de hayır, o sizin gördüğünüz şey yaratması ve fiili değil, eseridir. Allah-u Teala'nın fiili ezelde o bir anda olmuş ve bitmiştir. Burada görülen onun eseridir. Ve o onun eserini bize gösteren de yine Allah-u Teala'nın kendisidir. Kendisi atıl olmuş, kenara çekilmiş değil. Yine kendisidir. Ancak Allah-u Teala işleri bu kainatı zaten bizzat yaratmamış, zatıyla teveccüh ederek, zatıyla tenezzül ederek, zatıyla yönelerek zaten hiçbir şey yapmamış. Bu kainatı yapmamış. E, sıfatlarıyla, e, fiilleriyle, sıfatlarıyla e, bu kainatı yaratmış. O sıfatlarıyla yaptığı işler de bu dünya alemimizde, zamanımızda olmuyor. O ezeli olan o bir anda e, ilim sıfatı gereğini yapmış, bitirmiş, e, ilgilenmiş ve bilmiş her şeyi. E, kelam sıfatı e, konu, bütün beyan edeceği şeyleri beyan etmiş, söylemiş, kelam etmiş. E, fiili de, fiili sıfatı da, tekvin sıfatı da yapacağı yap, her şeyi yapmış, bitirmiş. E, işte ilminden e, levh-i mahfuza yazdıkları, kelamından levh-i mahfuza yazdırdıkları e, bizim şeyimizde, alemimizde e, zaman zaman parça parça tenezzül ediliyor, gönderiliyor melek vasıtasıyla. İşte fiilleri de yine Allah-u Teala'nın o fiili sıfatının zilleri e, marifetiyle e, zuhura çıkıyor ve eseri ortaya çıkarılıyor e, diye bunu bu şekilde izah ediliyor.